Merhabalar. İlişkilerde yaşanan bir handikaptan bahsetmek istiyorum. Eğer eşiniz, nişanlınız, evlenmek üzere olduğunuz bir kişi varsa ve onun sizden önce hayatında birileri ya da birisi olmuşsa, bir nişan atmışsa, bir söz bozmuşsa ya da görüştüğü birisi olmuşsa ve siz bunu evlilik sürecinde size de söylemişse, benim hayatımda birileri oldu ki bunu evliliklerde, evlilik öncesi görüşmelerde sorarız, sormamız da gerekiyor. Hayatında biri olmuş mu, bir ilişkisi başlamış, bitmiş mi, ne olmuş değil mi? Bunlar sorulması gereken mevzulardır aynı zamanda. Peki soruldu ve ardından kişi dürüstçe ve netçe evet benim hayatımda senden önce birisi oldu, nişan attım, söz attım ya da evliliğe giden yolda sonuçta bir ayrılık oldu vesaire. Ve kişi bunu öğrendi net bir şekilde ve bunu öğrendikten sonra o an tabii olabilir dedi. Gayet olgun bir yetişkin şekliyle karşıladı ve ardından evlilik başladı. Evliliğin ilerleyen zamanlarında bu kişi duymuş olsa bile evlendiği kişinin hayatında geçmişinde biri ya da birkaçı oldu. Bunu problem yapıyorsa ve kendisinin şu kavram çok tehlikeli bakın. Kendisini ben sana temiz geldim, hayatımda hiç kimse olmadı, sen benim hayatımın ilkisin ama senin için öyle değil gibi. Kim olursa olsun karşıdaki erkek ya da kadın, tamam mı? Kocanız ya da karınız, onu geçmişiyle lekelemeye çalışırsanız, bu şekilde bir etiketlerseniz evliliğinize bir gölgeyi siz düşürmüş olursunuz. Çünkü kişi size açık ve net şekilde bunu evlenmeden önce söyledi ve siz bunu bilerek, isteyerek evlendiyseniz, ardından bunu tekrar gündeme getiriyorsanız, o defteri açıyorsanız ki o defter size ait bir defter bile değil, o evlendiğiniz insanın geçmişi, bireysel tarihi ve siz yoksunuz. Siz yoktunuz, o onun geçmişi. Buna saygı duymayıp bunu gündeme getirip herhangi bir tartışmada, herhangi bir sıkıntıda bunu eğer ısıtıp önüne getirirseniz burada hataya düşen, yanlış yapan siz olursunuz. Hiç kimse kusura bakmasın. Böyle bir durumda evlendiğiniz kişiyi aldatmış oluyorsunuz. Evlendiğiniz kişi sizi aldatmadı. Sizden önce olan şeyi anlattı ve siz bunu kabul ederek evlendiniz. Siz nasıl aldattınız eşinizi? Bunu kabul ettiniz, olabilir dediniz ve yürüdünüz. O evlilik yolunda onu kabul etmiş görünerek, onu önemsememiş olabilir, doğal hayatın içerisinde bir şey, insanın hayatında birileri olabilir, nişan atabilir, söz atabilir vesaire ya da evlenip boşanabilir. Bunlar doğal diyerek o eve giriyorsunuz, o evliliğe adım atıyorsunuz. Ama evlendikten sonra adam ya da kadın sizin bu tavrınızla karşılaştığı zaman aldatmış oluyorsunuz onu. Yani hissetmediğiniz halde kabullenmiş, bunu doğal görmüş, bunu onun tarihi, onun geçmişi, bireysel bir durumuydu, benden bağımsız şeklinde ayrışmadığınız için bunu tekrar ısıttınız. Aslında onu aldattınız. Kabul etmiş gibi bu duyguyu içinizde farklı yerlere getirmeden kabul etmiş gibi görünerek aslında görünmediğinizi evlendikten sonra itiraf etmiş oldunuz.
Duygu taşmalarında, duygu krizlerinizde, çatışmalarınızda, sorunlarınızda bunu gündeme getirdiğinizde, ihanet ettiğinizde ona göstermiş oldunuz böylelikle. Bu yüzden kim kandırılan, kim kandıran bir daha düşünün isterseniz. Hoşça kalın.